Benim adım Mehmet. Enez'e bağlı Pomak köyünden. 8-10 haneli küçük bir köydü. Topal Mehmet dedim mi herkes bildi beni. Bizim köyde herkes birbirini bildi. Beraber yer, beraber içerdik. Ne ayrı vardı ne gayrı. Güneş doğmadan çıkardık bağ bahçeye. Akşama kadar çalışıyorduk hiç durmadan. Birbirimize yardım ederdik. Onun öküzü, bunun tarlası olmazdı bizde. Çok mutluyduk biz. Bir düğün oldu mu 3 gün meytar vuradı. Ne küslük vardı ne düşmanlık bizde. Bir gün bir adam çıktı yerli köye. Üstü başı yırtık, ölmüş açlıktan. Su verdiler bir çanak. Nefes almadan içti garip. Çıktı bir taşın üstüne, başladı bağırmaya. Vatanıma yılanlar salmış ahali, çakalla aslan olmuş, yakıp yıkıyallah. Mehmetçik kar tanesi gibi eriyen, vatanını seven koşsun. Mehmetçik ölmeden yetişelim, yavruları yetim kalmadan biz yetelim. Deli İbrahim'miş adı. Deli derlermiş. Babasıyla iki kardeşi cephede ölmüş. Bacısının ırzına geçmiş Yunan köpekleri. Kundaktaki yavrusuyla yakmışlar evcağızını. Anasını öldü diye bırakmışlar taşın toprağın içinde. Kendine gelince İbrahim'in eline vermiş emektar tüfeği. Son nefesiyle haykırmış İbrahim'e. Kemal'i bekletme oğul, yetiş. İbrahim'in lafı biter bitmez. Tek çakarı aldım omzuma, öptüm anamın elini, düştüm delinin arkasından Çanakkale yoluna. Köylere uğraya uğraya olduk 300 Mehmetçik. Nereden geçtiysek su verdiler, ekmek verdiler, ayran verdiler bize. Kiminin oğlu ölmüş, kiminin kocası. El kadar yetimler kalmış sade. Kimseler kalmamış sanki diyarda. Gözü yaşlı, beli bükük analar koydu adımızı. Kemal'in evlatları dediler bize. Çanakkale'ye gidince tanıdım Kemal'i. Mustafa Kemal'miş adı. Ne kadar Mehmetçik varsa ölmek için sıraya girmiş sanki. Ata bellemişler Kemal'i, sevmişler, inanmışlar. Biz de sevdik oracıkta. Biz de can attık ölmek için, vatan için, onurumuz için. Sayılı mermileri doldurduk ceplerimize. El kadar ekmeği soktuk koynumuza. 3 gün onu yedik cephede ıslata ıslata. Başladık dövüşmeye. Adamlar zengin, yağdırıyor mermileri, topları, tüfekleri. Gökyüzü görünmez oldu baruttan, dumandan. Hele bir gemilerle gelmişler, göklere çıkıyor. Bizim imanımız kadar değil emme.
Hasan öldü, Mehmet öldü, Hüseyin öldü. Öldü de öldü. Ama hiç tükenmedik biz. Şaşırdılar bize, korktular. Bu Türkler öldükçe diriliyor dediler. Hiç uyumadık biz. Taşla, tüfekle, sopayla, yumrukla dövüştük. Günlerce, haftalarca, aylarca. Ne gece bildik ne gündüz. Kolumuz koptu, bacağımız koptu. Kör kaldık, topal kaldık, aç kaldık, susuz kaldık emme. Hiç korkmadık biz, hiç kaçmadık. Korkuyu yasakladı Mustafa Kemal. Ölmeyi emretti bize. En başta da kendi razı vatan için ölmeye. Mermim bitti Conkbayırı'nda. Üzerime koştu bir tabur Yunanlı. Süngüyle koştum üzerlerinde. 4-5 derken sırtımdan vurdu kahpe bir kurşun. Yığıldım mis kokulu toprağımın üzerine. Oracıkta ölmüşüm. Arkamdan yetişti onbeşliler. Öcümü aldılar elbet. Severlerdi beni, üzülmüşler garipler. Topal Mehmet öldü, başınız sağ olsun demişler. Ağlayanlar da olmuş. Bana öyle demeyin ne olur. Ben o gün yeniden doğdum. Ben sizi iyi evlatlar yetiştirsin diye, vatanına sahip çıksın diye öldüm. Ne kadar kutsal olduğunu anlayın diye öldüm. Bana öl demeyin ne olur. Bak hala buradayım. Kalbinizdeyim, ruhunuzdayım, yüreklerinizdeyim. Ben Mehmetçiyim. Bana öl demeyin ne olur. Ben Mustafa Kemal'im.